Merhaba, hoş geldin. Destek olmak için abone olabilirsin. Haydi yalancıya bakalım. İngiliz dizisi Liar'dan uyarlanan dizi çok yakında Show TV'de yayınlanacak. Başrollerini Burçin Terzioğlu ve Salih Bademci'nin paylaştığı dizinin genel hikayesi tam olarak şu şekilde. Deniz zeki, yetenekli, kendini işine adamış bir edebiyat öğretmenidir. Mehmet Emir ise ünlü bir cerrahtır ve oğlu Deniz'in öğrencisidir. Her ikisi de epey zamandır hayatlarına kimseyi sokmamıştır. Aralarındaki çekim, onları önce beraber çıktıkları bir akşam yemeğine daha sonra da hayatlarını alt üst edecek bir dizi olayın içine sürükler. Masum bir yemeğin kendileri ve ailelerini büyük yıkımlarla karşılaştıracağı akıllarına bile gelmez. Peki o gece ne olmuştur? Deniz ve Mehmet Emir dışında kimse bilmemektedir. İkisi de geceyi farklı anlatır. Ve gerçeğin peşinde gerilimli soluk soluğa bir maceraya atılır. Yapmaları gereken tek şey doğru söylediklerini ispatlamaktır. Dizinin sürükleyici bir konusu olduğu görülürken Eylül'de yayın hayatına başlayacak. Yeni gelişmeleri kaçırmamak adına abone olup bildirim zilini açmayı unutma.